Vay canına, ne kadar çilek var. Kokusunu hissedebiliyorum. Ona tatlı krem şanti eklemek istiyorum. Ancak böyle bir paket sadece bir çilek için yeterlidir. Yine de Mary inanılmaz derecede mutlu. Jess daha büyük porsiyon alıyor. Bunlar bugünkü mücadelemizin şartları. Küçük, orta ve büyük porsiyonlar. Multido kanalına abone ol. Önümüzde daha fazla challenge seni bekliyor. Jess kremayla bol bol tabağı dolduruyor. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu tahmin edebiliyorum. Vay canına, Emma'nın elinde ne var? Ne kadar büyük bir şişe krem şanti. Sakın o tabağı ıskalama. Hayır. Her yere dökecek. Umarım kızlar yüzmeyi biliyorlardır. Vay be, her şey değişti mi? Ve hepsi de meydan okumaya başlama zamanı olduğu için. Vay canına, bu çikolatalı noodle çok lezzetli. Yaşasın, daha büyük bir porsiyonum var. Noodle'a bayılırım. Vay canına, işte bu bir porsiyon. Noodle harika. Ve hepsi benim için. Kimseyle paylaşmayacağım. Nasıl istersen, önce ben. Kaşık burada işe yaramayacak. Parmağımla çıkaracağım. Deneyelim. Aa, lezzetli. Bu çikolatalı noodle'ı tüm kahramanlar sevecek. Keşke Jess'in bu kadar azı olmasaydı ama hepsini çabucak yedi. Daha fazlasını istiyorum. Benimle paylaşacak mısınız? Daha neler? Mary noodle'ı Çin çubuklarıyla yemeye planlıyor. Onların yardımıyla bir sürü makarna alıp ağzınıza doldurabilirsiniz. Bunları nasıl kullanacağınızı biliyor musunuz? Hmm, Jess arkadaşından biraz makarna kesmeye karar verdi. Fark etmedi bile. Bakın, birisi challenge sırasında hile yapıyor. Bu kurallara göre değil ama böyle daha çok lezzetli noodle yiyebilirsin. Şaka başarılı oldu ve Mary şimdi hiçbir şey fark etmeyecek mi? Görünüşe göre bir şeyden şüphelenmiş ve kontrol etmeye karar vermiş. Evet, hırsız yakaladım. Demek makarnamı sen alıyordun. Sen dokunamazsın, bu benim porsiyonum. Ellerini çek, hepsini kendim yiyeceğim. Mary gerçek bir canavara dönüştü ama yani herkes bir canavar olur bence birisi yemeğini almaya çalışırsa. Mary, sen bir canavarsın. Ve bu canavar tüm noodle'ı bitirdi. Mary daha fazla yemek istiyor ve yandakine uzanıyor. Hayır, bu senin değil. Emma noodle'ı çatalla yiyecek. Ama bu kadar büyük bir paket için çok küçük bir çatal. Başka bir şey bulmalıyız, yoksa tüm gece burada kalacağız. Evet, erişteleri bu şekilde yemekten kendisi bıkmış. Görünüşe göre bir şey buldu.
Saç kurutma makinesini kullanmaya karar verdi Emma. Ama bununla ne yapmak istiyor? Henüz tam olarak anlaşılmıyor. Saç kurutma makinesi yardımıyla yemeği ısıttı. Ama sonuç istediği gibi değil. Emma eriştelerini daha fazla ısıtmak istiyor. Sanırım onun neyin peşinde olduğunu anlamaya başlıyorum. Böyle yüksek bir sıcaklıktan noodle eriyecek ve sonra bir paket büyük bir çikolata çorbasına dönüşecek. Şimdi tüm paketi bir kere de alıp içebilirsiniz. Ama galiba hem büyük hem de çok ağır. Evet, öyle oldu. Emma iyi misin? Hayır, çikolatalı çorba etrafa sıçradı. Emma artık tamamen çikolata içinde ama kahramanımız üzülmüyor ve mücadeleye katılmaya devam ediyor. Ama kızlar buna gerçekten hazır değildi. Bu sefer Jace bir tane Double Bubble sakız aldı. Peki o zaman Mary ne aldı? Mary de aynı paketi aldı ama orta büyüklükte. Bu onun en sevdiği sakız. Çok heyecanlandı. Ama Emma'nın paketinin büyüklüğüne bir bakın. Vay be. Ne büyük bir porsiyon. Ve bir parça almaya çalışmayın bile, Emma sakızını kimseyle paylaşmayacak. Önce ben. Bakın ne kadar güzel bir rengi var. Şimdi onu çabucak çiğneyeceğim. Ve bir tane balon şişireceğim. Nasıl yapacağıma bakın. Aa, işe yaramadı. Sakız ağzımdan masaya uçtu. Benimle dalga geçmeyin. Görevle nasıl başa çıkacağınızı göreceğim. Ben nasıl başa çıkabilirim? Kolay. Önce ambalajı yırtıp atacağım. Aa, ne harika bir çilek kokusu. Ve onu parça parça yiyeceğim. Mary de yine bir canavar uyandı. Ağzını sakızıyla doldurdu. Mary çabucak kendi parçasından kurtuldu. Herkese balonun nasıl şişireceğini göster hadi Mary. Ne kadar güzel bir pembe baloncuk. Balonu şişirmek için daha fazla sakız gerekiyor. Bu yüzden başaramadın Jess. Ben bitirdim. Ay sonunda benim sıram geldi. Acaba bu kadar büyük bir double bubble çiğnemek ne kadar sürer? Şimdi öğreneceğiz. Emma az ısırmaya karar verdi. Şimdi ona arkadaşlarının ona baktığı gibi bakıyorum. Çilekli sakız çok istiyorum. Çok tatlı ve zengin bir tadı var. Ve Emma'nın o kadar büyük bir parçası var ki ama sadece onun. Ve bunların hepsi ağzına nasıl sığıyor ya? İşte Emma tam yarısını yedi ve şimdi ne tür bir balon ortaya çıkacağını gösterecek. Ne kadar yediğine bakılırsa çok büyük bir baloncuk olmalı. Ama arkadaşları ne planlıyor? Ve Jess bunun için özel bir iğne bile buldu. Bu balonun şu an nasıl bir gürültüyle patlayacağını hayal edebiliyorum. Aa, Emma nereye gitti? Patlama o kadar güçlüydü ki Emma duvarı kırdı.
Ne kadar küçük ama çok dikenli bir kaktüs. Ay! Ne kadar küçük ama aynı derecede dikenli. Ee, bu da ne böyle? Ne kadar büyük. Peki onunla ne yapacağım? Biri beni kurtarsın. Şimdi onları kıskanmıyorum. Ama meydan okumaya başlamalıyız. Ve Jess çoktan aklına bir fikir geldi. Vay canına, bu gerçek bir samuray bıçağı. O kadar keskin ki istedikleri her şeyi parçalayabilirler. Jess içine yaklaşmak için kaktüsü kesmeye karar verdi. Harika bir fikir. Hiç bir kaktüs denediniz mi? Tadı nasıl acaba? Şimdi Jess öğrenecek. Ah, ne korkunç bir tadı var. Bunu evde tekrarlamayın. Kaktüs yenmez bir bitkidir. Mary'nin kaktüsten yemek hazırlama sırası. Bir blender ona yardım edecek. Mary kaktüslü bir smoothie yapmak istiyor. Bu arada smoothie çok yararlı bir içecektir. Gerçi onu lezzetli ve güzel bir şeyden yapmak daha iyidir. Örneğin meyveler falan ama kesinlikle kaktüsten değil. Evet ve kaktüs smoothie'de iğne olabilir. Ee, ne düşünüyorsun Mary? Ve bu plan başarısız oldu. Kaktüs nasıl pişirirsen pişir, bundan daha lezzetli olmayacak. Dediğim gibi bu smoothie'lerde iğneler var. Zavallı Mary dilini iğneledi. Ama görevi yerine getirdi ve tüm kaktüsü yedi. Peki Emma ne düşünecek? Hadi. Bakalım Emma, senin sıran. Ne düşünsem? Aa, evet, şu kaktüse epilasyon yapacağım. Viltle pürüzsüz yapacağım. Benden başka kimse bunu düşünemez. Böyle yırtacağım ve yapıştıracağım. Sonuçta kaktüsle ilgili en kötü şey onun iğneleridir. Bu yüzden onları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Emma tüm kaktüsün üzerine onları yapıştırdı. Bakalım fikrini hayata geçirebilecek mi? Keskin bir hareketle şeridi çıkarmanız ve vay canına işe yaradı. İğneler güzelce kopuyorlar. Baksanıza. Teker teker Emma zekice düşünmüşsün. Harika oldu. Hiç kel kaktüs görmemiştim. Geriye kalan tek şey onu parçalara ayırmak. Ne kadar büyük bir parça. Emma kararlı. Bitkinin iğrenç tadı onu korkutmuyor. Her şeyi son dilimine kadar yiyecek. Vay canına, bu kaktüsün tamamını gerçekten yiyecek. Daha önce hiç kimse bu görevi yapmamıştı.
Kendini iyi hissetmiyor galiba. Ne olacağını hayal etmek korkutuyor. Emma yeşil oldu zavallı. Ve her şey nasıl da iyi başlamıştı. Ama endişelenmeyin, Emma iyi olacak. Önümüzde bir sürü challenge var. Sadece dinlemeye ihtiyacı var. Ve tadı daha hoş bir şeyler yemesi gerekiyor. Videoyu beğendin mi? O zaman MultiDO kanalına abone ol ve Emma, Mary ve Jess için yeni görevleri takip et. Yakında görüşürüz.